Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Piyasa yorumumuzu yaptıktan sonra on üç sıfır bir iki bin on dört tarihli BIST yüz grafiğini inceleyeceğiz. Grafiği incelediğimizde şu kısımlarda yine altmış dört bin seviyesi dip oluşumu hala devam etmekte. Şu çizgide bir sarkma da olsa tekrardan altmış dört bin dip olmuş. Yukarı yönlü bir hareketin devam edebilmesi için şu noktadaki altmış sekiz bin beş yüz seviyesinin kırılması gerekiyor. altmış sekiz bin beş yüz seviyesi kırılırsa yetmiş bir bin dört yüz var ve ta en tepe noktasına kadar yetmiş beş bine kadar bir çıkış sağlayabiliriz. altmış dört bin kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketler sürekli devam edecek. altmış dört bin kırılmazsa, e, yetmiş beş bin seviyeleri, e, yukarı doğru bir test edebiliriz. Önemli nokta burada altmış dört binin dip yapıp yapmaması. Kısa vadeli olarak da altmış sekiz bin beş yüz seviyesinin geçilmesi için geçilirse yukarı yönlü hareket başlayacaktır. Onun için de işlem hacmi gerekli. Herkese iyi seanslar.